Öğrenciler sınıfta otururken birden içeri gelen yeni birini gördüler. Bu kız diğerlerinden farklıydı ve çok çirkin görünüyordu. Sınıftaki çocuklar onunla alay etmeye, dalga geçmeye başladılar. Kız ise bu durumdan dolayı çok üzülmüştü. Ama zorbalık giderek büyüdü. Ona kağıt fırlattılar, kahkahalar attılar. Kız korkarak sırasına geçmek istediğinde çocuklardan biri ona çelme taktı. Zavallı kız yere kapaklandığında ise hepsi gülmeye devam etti. İçlerinden bir çocuk işi daha da ileri götürdü ve kızın önüne gerçek gibi görünen bir oyuncak yılan attı. Kız yılanı görünce çığlık atarak korkudan bayıldı. Ailesi onu eve götürüp sakinleştirici vererek uyuttu. Kız yatağında uyandığında bunun sadece bir kabus olduğunu sandı. Ama değildi. Bu yaşadıkları gerçekti. İşte o anda bir karar aldı. Kendini tamamen değiştirecekti. Kız öncelikle makyaj yapmayı öğrendi. Sağlıklı beslenmeye başladı. Her gün azimle spor yaptı. En sonunda ise yüzünü ve dişlerini düzelttirmek için ameliyat oldu. Ve sonuç tek kelimeyle mükemmeldi. Şimdi göreceğin şeye inanamayacaksın. Ama önce eğer evini zombiler bassaydı ilk kimi kurtarırdın? Anneni diyorsan videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Eğer babanı diyorsan yorumlara bir kalp emojisi bırak. Kız yaptıklarıyla bambaşka biri olmuştu ve o artık çok güzeldi.